Arkadaşlar merhabalar, ben Hülya, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine karşımda görmüş olduğunuz gibi kartlarım var arkadaşlarım. Sizlere çok güzel bir açılımla geldim. Bugünkü açılımımızın konusunu şöyle düşündüm aslında. Aklımızdaki kişiyle olabilir, hayatımızdaki kişiyle olabilir, eşimizle olabilir, ayrıldığımız insanla olabilir. Nisan ayında neler yaşayacağız diye bir soru soracağız kartlarımıza. Bakalım bizlere neler gösterecek arkadaşlarım. Aklımızdaki kişi olabilir dediğim gibi, hayatımızdaki insan olabilir, ilişkimiz gayet düzgün gidiyordur. Belki bir iletişim kopukluğunuz vardır. Kartlarım yine dağılıyor bugün. Bakalım onlara bu soruları soracağız. Bizlere neler gösterecek? Aklımızdaki kişiyle, hayatımızdaki kişiyle Nisan ayında neler yaşayacakmışız diye bir soru sormak istiyorum. Hemen şöyle bir açıyorum kartlarımı. Deste seçmeli bir video olmayacak arkadaşlarım. Tek bir deste hazırlayacağız. Bugün kartlarımın anlatmak istediği çok şeyler var herhalde. Sürekli iki destem de düştü. Bu da düştü tekrar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, zil bildirimlerini açarsanız gün içerisinde yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayınız. Bunları sürekli her videoda hatırlatıyorum ama bunlar benim için gerçekten çok önemli. Kanalımın büyümesi için bana ancak bu şekilde destek olabilirsiniz. Ben şöyle kartlarımı dizdim arkadaşlar. Lütfen güzel enerjilerinizi yollayın. Varsa dileklerinizi dileyin. Onları sorun kartlarımıza. Bakalım bize kartlarımız bugün neler gösterecek. Hemen şöyle başlıyorum deste oluşturmaya. Şu 1, 2, 3, 4, şu 5, şu 6. Şunları kaldırayım bir. Çok böyle dağınık görünmesin.
Tamam. 3 tane de melek kartı seçelim bakalım. Melek kartlarımız bize ne yapmamızı önerecekler. Şuradan 2 geldi. Fırladı hatta. Şu da 3 olsun. Evet arkadaşlar, destemizi oluşturduk. Bakalım aklımızdaki kişiyle ya da hayatımızdaki kişiyle Nisan ayında bizleri neler bekliyormuş. Şöyle destemizi oluşturduk. Hemen ben açmaya başlıyorum. Kupa altılısı, değnek yedilisi, Azize kartı, mahkeme kartı, değnek altılısı ve kupa dörtlüsü çıktı buradan. Kılıç kraliçesi, büyücü kartı, değnek kralı, kupa dörtlüsü, değnek prensi, para altılısı. Bir tane fazla kart seçmişiz galiba bundan. Evet. Bu da para beşlisi olsun. Onu da oraya koyalım. Güneş kartı, başlatma kartı, kutsallık kartı, zaman, kaos ve meditasyon kartları çıktı arkadaşlar. Melek kartlarımızdan ne çıkmış? Bir mucize bekle. Melek kartlarımız bize onu söylüyor. Aşk ve geçmiş şifası çıkmış arkadaşlar. Evet, hemen yorumlamaya başlamak istiyorum arkadaşlar. Kartlarımıza ne sormuştuk bugün? Dedik ki aklımızdaki kişiyle ya da hayatımızdaki kişiyle, eşimizle Nisan ayında neler yaşayacağız? Bizleri neler bekliyor diye bir soru sorduk kartlarımıza. Şimdi kartlarım bana şunu göstermiş. Aslında aklınızdaki kişiyle görünürde ciddi bir sıkıntınız, bir sorununuz yok arkadaşlar. Ufak tefek kırgınlıklar, kavgalarınız, anlaşamadığınız konular olabilir. Ama böyle çok büyütülecek, işte kesinlikle ayrılmalıyız, bitmesi gerekiyor, sevgi bitti falan denilecek böyle çok ciddi anlamda bir sıkıntı görmüyorum. Belki siz kendinizi sıkıyor olabilirsiniz bu konuda. Belki size büyütülecek bir şey gibi geliyor olabilir. Ya da bu konuda içinizde bir sıkıntı olabilir. Ya işte ben bir hata yaptım ya da karşı taraf bir hata yaptı. Nasıl düzelteceğiz? Nasıl bir daha eski haline gelecek gibi düşünceleriniz olabilir. Ama içiniz rahat olsun. Şunu söylemek istiyorum. Düzeltilemeyecek ya da asla bitti denilecek şeyleriniz yok aranızda. Onu söylemek istiyorum.
Yine mutlulukla bakın en başta mutluluk kart çıkmış. Nisan ayında da mutluluk sizinle beraber olacak aslında. Sıkıntılarınız var ise onları aşacaksınız. Mutlu bir ay sizleri bekliyor. Biraz çalışmalı, biraz böyle sıkıntıları halletmeli bir ay olacak sizin için. Dediğim gibi ama sonunda mutluluk sizleri bekliyor. Aklınızdaki kişinin arkadaşlarım ailesiyle alakalı bir sıkıntıları olacak. Onu söylemek istiyorum. Maddi sıkıntıları olacak. Ailesiyle arası kötü olacak. Ailesiyle bir tartışma, bir kavga görüyorum. Onu söylemek istiyorum. Maddi anlamda özellikle harcamalarına dikkat etmesi gerekiyor aklınızdaki kişinin veya sizin. Mahkeme kartımız da çıkmış. Bir mahkemeniz olabilir. Adliye kapısına gidebilirsiniz. Yani adliye ile alakalı, mahkeme ile alakalı Nisan ayında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama ya da devam eden bir mahkeme süreciniz varsa dediğim gibi Nisan ayında sonuçlanabilir bu. Nisan ayı sizin için aslında barış ve mutluluk demek. Sadece maddi yönden biraz harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum ben. Hem karşı tarafın hem de sizin. Bakın güneş kartı da çıkmış en başta. Sizin için belki de şimdiye kadar çok sıkıntılı gitmişti ilişkiniz. Çok sıkıntıdaydı. Ama Nisan ayı içerisinde o sıkıntılar geçip halledilip, yani hallolup Nisan ayına ya da Nisan ayından sonrasına daha rahat, daha ferahlıkla girebileceksiniz. Çünkü bakın güneş doğmuş artık. Güneş doğuyor sizin için. Güneş doğduktan sonra başlatma kartı ve kutsallık kartı geliyor. Yani bu insanla bir ayrılmanız yok. Belki ayrılma eşiğinde olabilirsiniz. Belki de çok kavgalarınız olabilir, tartışmalarınız olabilir ama biten bir şeyler yok arkadaşlarım burada. Onu söylemek istiyorum. Güneş sizin için doğuyor. Bütün karanlıklar aydınlanıyor. Sıkıntılarınız bitecek. Sadece biraz daha sıkıntılarınız olacak. Onu da söylemek istiyorum. Ama duayla, çalışmayla, maddi harcamalarınıza dikkat ederek bu ilişkiyi ya da Nisan ayındaki sıkıntılarınızı daha da rahatlıkla aşabileceğinizi öngörüyorum ben. Bir de şunu söylemek istiyorum. Nisan ayı içerisinde belki maddiyatla, belki aklınızdaki kişiyle, belki hayatınızdaki kişiyle alakalı bir kadından, bir büyükten, bakın Azize kartı da var burada. Bir büyüğünüzün yardımını isteyeceksiniz arkadaşlarım. Yani diyeceksiniz ki bana akıl ver ya da bana yardım et. Benim ne yapmam gerekiyor, ne demem gerekiyor, nasıl ya da nasıl bir hareket etmem gerekiyor diyeceksiniz. Bir de aklınızdaki kişiyle alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ailesiyle alakalı çok büyük sıkıntıları olacak bu kişinin. Annesiyle ve babasıyla tartışmaları olacak. Maddi yönden belki kayıpları olacağı için ondan dolayı da sıkıntıları olabilir. Sadece aklınızdaki kişinin ya da hayatınızdaki kişi diyeyim. Ailesiyle bakın değnek kralı çıkmış burada.
Değnek kralı ile alakalı ve kılıç kraliçesi çıkmış. Annesiyle ve babasıyla maddiyatla alakalı özellikle sıkıntılar yaşayacağını görüyorum. Bakın burada değnek prensi de çıkmış. Bu aklınızdaki kişi demek. Aklınızdaki kişi düşünceli arkadaşlarım. Şöyle görebiliyor musunuz? Yanlış yere tutuyorum galiba her zamanki gibi. Evet. Aklınızdaki kişi biraz düşünceli olacak arkadaşlarım. Biraz üzüntülü olacak. Büyük ihtimalle bu ailesiyle olan tartışmalarından, maddi kayıplarından dolayı. Bakın burada değnek kupa dörtlüsü kartımız da var. Biraz düşünceli. Bakın görebiliyor musunuz? Biraz düşünceli, mutsuz. Ama ben sizle alakalı olduğunu düşünmüyorum dediğim gibi. Bakın bir kaos var. Yani bir tartışma, bir kavga, bir bitiş var burada. Ama kesinlikle bu sizinle alakalı değil. Ben maddiyatıyla alakalı, işiyle alakalı, belki işten ayrılma gibi durumu olabilir. Belki de yeni eve çıkabilir, yeni ev girişiminde bulunabilir, belki evini taşıyabilir. Yani o şekilde bir planları olacak ya da yeni bir hayata adım atacak öyle. Yani ailesinin yanında kalıyorsa yeni bir eve taşınabilir ama yeni bir ilişki değil bu. Yeni bir ev, yeni bir iş olarak yorumluyorum ben bunu. Öyle öngörüyorum. Çünkü maddiyatla alakalı kalbi bir sıkıntı yok burada. Evet, Nisan ayında biraz sıkıntılı zamanlar da var ama ilişkiniz anlamında ben bir sıkıntı görmüyorum. Aksine mutluluk görüyorum. Aksine sizi güzel günler bekliyor, mutlu günler bekliyor. İlişkinizdeki sıkıntıların ben aşılabileceğini düşünüyorum Nisan ayı içerisinde. Bakın melek kartlarımız da bize neyi söylüyor? Bir mucize bekle. Evet, sıkıntılı, kavgalı, belki de tartışmalı olduğunuzu söylemiştim ama bir mucize sizleri bekliyor. O mucize gelecek yakın zaman içerisinde. Yani bir mucize bekliyor sizleri. İkinci kartımız ne çıkmış? Aşk. Yani bu ilişkide aşk var diyor. Evet, belki sıkıntılarınız olabilir. Yine dediğim gibi kavgalı, tartışmalı, küsmeli, barışmalı bir ilişki olabilir. Ama aşılamayacak sıkıntılar değil bunlar. Neden? Çünkü arada aşk var. Her şeyden önce aradaki sevginiz zedelenmemiş. Arada bir aşkınız devam ediyor sizlerin. Geçmiş şifası sizin de aklınızdaki kişinin de artık geçmişe bir sünger çekip yeni bir hayata, yeni bir ilişkiye ya da yeni adımlarla yeni olan her şeye kalbini, hayatını açması gerekiyor. Yani yeni olanı hayatına çekmesi ve alması gerekiyor. Yeniliklerden korkmamanız gerekiyor. Bakın bu yeniliklerden kastım yeni bir iş olabilir, yeni bir ev olabilir dediğim gibi ama yeni bir ilişki değil arkadaşlar. Ben şu anda ilişkisi devam edenler için söylüyorum. Eğer hiç ilişkisi olmayan insanlar varsa yeni bir ilişki de olabilir bu. Bakın ben şu an ilişkisi olanlar için konuşuyorum. Ya da şöyle olabilir. Platonik Sevdiğiniz birisi vardır, ilgi duyduğunuz, hoşlandığınız, belki de ex partneriniz vardır. Onunla alakalı Nisan ayı içerisinde sizin bir mutluluk da bekliyor. Yeni derken onu da kastediyorum. Aslında burada ben yanlış söyledim, özür dilerim. İki taraflı da konuşmam gerekiyordu. Ben aklımızdaki kişiye niyet açtığımız için aklınızdaki kişi hayatınızda yoksa yeni bir ilişki de bekliyor olabilir sizlere. Çünkü aşk kartımız çıkmış ve bakın mutlulukla başlıyor burada. Evet, dediğim gibi sıkıntılar yok değil, var. Sıkıntılar olacak, halledilecek, aşılacak ama bakın en başta mutluluk kartı çıkmış bizlere. Yani bir mutlulukla başlayacaksınız. İlişki anlamında bir sıkıntı olmayacak. Sıkıntılarınız varsa bile onları çözeceksiniz. Eğer ilişkisi olmayanlar, ex partneri dönecek olanlar olabilir, yeni bir ilişkiye başlayacak olanlar olabilir. Yani Nisan ayı, özetle şunu söylemem gerekiyor. Nisan ayı ilişkilerde bir sıkıntı olmadığını öngörüyorum ben. Kartlarım da bana bunları söylüyor. Sadece maddiyatla ve aileyle alakalı aşmanız gereken, belki de artık geç kalınmış, aşılması gereken sıkıntılar olduğunu öngörüyorum. Belki de yeni bir hayata, yeni bir yolculuğa en başından beri çıkmanız gerekiyordu. Belki de siz biraz geç kaldınız. Onu da söylemek istiyorum. Hayır bildiğimiz her şeyde şer, şer bildiğimiz her şeyde ise hayır vardır. Biz bunu bilemeyiz. Belki de şu an sıkıntılı bir zaman olacaktır sizin için bu kavgalar, tartışmalar. Ama ilişkiniz için bakın güzel günler bekliyor. Aileyle alakalı, maddiyatla alakalı da belki bitmesi gerekiyordu o işin. O maddi paranın kaybolması gerekiyordu ki size daha iyileri, daha güzelleri gelebilsin. Ben bu şekilde öngörüyorum açıkçası. Bugünkü açılımımızı da böyle bitirelim. Aklımızdaki kişiyle arkadaşlar Nisan ayında olacakları yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, zil bildirimlerini açarsanız gün içerisinde yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Başka videolarda, başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.